Düşümde düşler ağlar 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 Pir Sultan diye. Düşler ağlar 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 Pir Sultan diye. Uzun uzundur dedemin boyu, uzundur uzundur dedemin boyu.
Yıldızdır
Yaylası Banazdır köyü.
Yaz bahar ayında ey dost bulanır suyu. Sular ağlar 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 Pir Sultan diye. Yaz bahar ayında hey dost bulanır suyu. Sular ağlar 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 Pir Sultan diye. Pir Sultan kızıydım
ben de Sivas'ta, Pir Sultan kızıydım ben de Sivas'ta.
Gözyaşım durmuyor baharda yazda. Dedemi astılar hey dost
Kanlı Sivas'ta.
Daracı
Ağlar ağlar Pir Sultan diye.
Dedemi attım attım dara dolaştım. Kemendimi attım attım dara dolaştım. Kafirlerin eli eli kana bulaştı. Koyun geldi kuzu kuzu diye meleşti. Koçlar ağlar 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 Pir Sultan diye. Dam üstüne
Çul serer leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Onun sevdiği var, Leylu da yar, Leyli de yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Adaşı kaldırsalar, Leylu da yar, Leyli de yar, loy loy loy. Yılanım öldürseler, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Yılanı öldürseler, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Yarın yüzmeye gidecek mi?
Yar sevenin Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Cennete gönderseler, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Ayrılanım gör başına neler gelir.
Sesinize sağlık kardeşler.
Sevdiğinden ayrılanım gör başına neler gelir.
Devam.
Gürcü müsün, Gürcü müsün, sen bu yolda yolcu musun? Bitiyor.
Hadi hadi devam. Hadi be.
Gitmiyor gitmiyor vallahi.
İsmail abi sen devam et. Gider gider hadi be çok seviyorum.
Gider hadi be, çok seviyorum. Sen onları niye çağırıyorsun? Ben sana söyleyeyim.
Ben onları izliyorum.